MGLCK. Abi az önce oyundan nefret ettim. 3 AFK geldi. SS'ini aldım. Ticket attım. Desteğe daha başka ne yapabiliriz?
Biraz yap.
Seçme özelliği gelsin diye bilet attım. Adamlar oyununa erişimimi kesti. Abi oyuna erişim kesilmesi random oluyor. Bazı benim arkadaşlarıma da oldu. O bir bug galiba büyük ihtimal. Onunla alakalı olmayabilir Pitka.
Ersin'de böyle hayran bırakan bir yarışmacım maalesef. Ve bu sezon Survivor'da benim için en beklenmedik veda oldu. Diyebiliriz. En üzüldüğüm veda diyebiliriz.
Hakkımızı
Gerisini siktir et. Vay be. Sonunu mu izleyeyim? Hani ya?
Almayacağız Ersin'e. Sizinle beraber oyuna kadar vakit geçirecek. Orada artık vedalaşırsınız.
Yeni mi attılar video? Ha, son video derken. Bir dakika.